Evet, bir yıldızı parlayan ismimiz daha yanımızda. Su, ya ismini biz, ben bayılıyorum ismine gerçekten. Şimdi Su Burcu Yazgı Coşkun. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Hiç sormayacağım heyecanlı mısınız diye.
Vallahi titriye titriye geldi.
Tabii ki heyecanlıyım, evet.
Böyle iyi misin diyecektim. Çok şeker.
Evet, evet. Belli etmemeye çalışıyorum pek heyecanımı. <laughs>
Peki bu akşama nasıl hazırlandın?
Ee, bu akşama Önder Tiryaki ve ekibiyle hazırlandım. Ee, iki saat falan sürdü. Uzun sürdü. Ee,
Önder burada zaten. Önder görüyorum ben. Devam ediyor hala hala sizin değil mi? Makyajınızı yapmaya, saçınızı yapmaya.
evet, evet. Evet, evet. Burada o da. Ee, o hazırladı beni. Çok teşekkürler.
Yıldızı parlayanlar deyince ne diyorsun? Var mıydı bir hayalin hani önceden ben de orada olsam keşke dediğin?
Tabii ki yani e, bu ödülü almak istiyordum zaten. Hayalimdi burada olmak. Ve sonunda buradayım yani. Ee, çok mutluyum. Beklediğim bir ödüldü yani.
Çok güzel değil mi Tara?
Çok güzel. Tam bir su gibi valla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bravo, çok güzel. O zaman iyi eğlenceler diliyoruz size.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Efendim.